Mehmet Durak, sahne adıyla Avşarlı Memed, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu Suruç'ta tamamladı. bin dokuz yüz doksan iki yılında askere gitti ve askerden gelirken müziğe ilgi duymaya başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında amatörce müzik yapıyordu. iki bin yılında Suruç'ta bir ekip kurarak profesyonel işlere ve düğünlere gitti. Türkiye'nin çeşitli illerine de gidiyordu. Genellikle iki binli yıllarda Konya'nın Kulu ilçelerine de sezonluk olarak gidiyordu. iki bin altı yılında ilk C D çalışmasını Ankara'da Keçika Alemin adlı parçasıyla sevenlerine buluşturdu ve halk arasında büyük bir beğeni topladı. iki bin dokuz yıllarında İstanbul'a gelerek ilk ulusal albümü Sen Gel Ki'yi çıkarttı. Ardından Yaşam T V'de Avşarlı Memed Show adında bir program düzenlendi. iki bin on sekiz yılında Gülazer albümünü çıkarttı ve piyasaya bomba gibi düştü. Yine aynı yıl Ne İstedin Hayatımda albümünü çıkarttı. Ve son olarak iki bin yirmi iki yılında Destek Olmuyorsan Bana Yoluma Engel Olmayı çıkarttı. Ayrıca iki bin dört yılında Suruç'ta Suruç Müzisyenler Derneği'ni kurarak Müzisyenler Dernek Başkanlığı'nı yaptı. Şu an halen İstanbul'da yaşamaktadır.